Merhaba, ben Tavus Karadağ. 5 Şubat 2025'ten itibaren Rusya Federasyonu'nda kontrol edilen kişilerin bir sicili ve göçmenlerin sınır dışı edilmesine ilişkin yeni bir rejim uygulanmaktadır. Özel listeye alınan yabancılar Rusya'dan sınır dışı edilebilir. Bu kadar sert bir önlem hemen uygulanmadı. Ülkenin yetkilileri yasa dışı göçmenlerin statüslerini yasallaştırma fırsatı verdi. Bunu 2025 yılı Nisan ayının sonuna kadar zaman verilmişti. Ancak başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Rusya'daki yabancılar için en önemli konularda ilginç ve faydalı videolarımızı kaçırmamış olacaksınız.
Rusya'daki göçmenlerin ikamet sürelerinin yasallaştırılmasının uzatılması neden gerekliydi?
İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre bu yıl Nisan ayı başı itibariyle kara listesindeki göçmenlerin yalnızca %3'ü durumlarını düzeltmek için herhangi bir adım attı. Yani Rusya'da kalmalarına izin veren belgeleri aldı veya yeniledi. Devlet Başkanı yabancıların statüslerini yasallaştırmaları için süreyi bu yıl 10 Eylül'e kadar uzatmaya karar verdi.
Hangi göçmenlere erteleme hakkı tanındı?
Bazı yabancılar Rusya'da yasal ikamet hakkını kaybetmeleri nedeniyle kontrol edilen kişiler siciline dahil edildi. Mesela geçici ikamet izninin, oturma izninin, çalışma patentinin, iş izninin veya iş sözleşmesinin süresi dolduğunda bu erteleme uygulanacak. Fakat eğer bir yabancı ülkemizin ulusal güvenliği için tehdit oluşturuyorsa, terör veya aşırılık yanlısı faaliyetleri de destekliyorsa bu takdirde herhangi bir kolaylık tanımayacak. Aynı şekilde kamu düzenini ihlal eden göçmenler yasa dışı toplantılara, mitinglere, gösterilere, yürüyüşlere veya protestolara katılanlara da derhal sınır dışı edilecek ve memleketlerine geri gönderilecektir. Üstelik yasa dışı göçmenlerin kendileri bu sicil kontrol etmekle yükümlüdürler. Yasalara göre Rus İçişleri Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde yayınlanan kara listeye dahil edildikleri konusunda bilgilendirilmiyorlar. Sitede bir talepte bulunma konusunda detaylı bir talimatta bulunuyorlar. Ayrıca devlet hizmetleri portalına Gosuslugu'da kullanabilirler.
Bir göçmen yasanın gerekliklerini dikkate almazsa ne olur?
Kayıt listesine dahil olma gerçeği kendisi bile göçmenler için birçok yasak ve kısıtlama getirir. Bu kişiler ülkemizde kalışlarını yasallaştırmak için gerekli adımları atmak zorunda kalacak.
Kara listedeki yabancılar Rusya İçişleri Bakanlığı'ndan özel izin almadan ikamet ettikleri yerin dışına seyahat edemez veya ülkeyi terk edemezler. Ayrıca bu kişilerin kredi almaları, gayrimenkul ve taşıt alıp satmaları yasaktır. Ülkemizde çocuklarını kreş veya okullara kaydettirilmeleri, araç kullanmaları, evlenmemeleri, iş kurmaları yasaklanmıştır. Rusya Federasyonu Devlet Bakanlığı'nın kararnamesi, yabancılara işlerini hallettirmeleri veya statülerini düzeltmek ve Rus mevzuatına uygun hale getirmeleri için ek süre tanıdı. Bir göçmenin bu yılın 10 Eylül'üne kadar bu süreci tamamlaması veya reddederse ülkeden zorla sınır dışı edilecek ve gelecekte Rusya'ya girişi yasaklanacaktır. Tek istisna Rusya Silahlı Kuvvetleri ile askeri hizmet sözleşmesi imzalayan yabancılar için geçerlidir.
Göçmenlikle ilgili sorunlarla mı karşılaştınız? Deneyimli avukatlardan oluşan ekibimiz karmaşık hukuk sisteminde size yardımcı olmaya hazır. Vize, oturma izni veya hatta vatandaşlık alma konularında profesyonel destek sağlıyoruz. Bireysel yaklaşım, gizlilik ve yüksek hizmet standartları garanti edilmektedir. Uzmanlarımıza güvenin ve göçmenlik sorunlarınızı başarılı bir şekilde çözmek için ilk adımı atın. Sadece web sitemizde belirtilen numarayı arayın ya da kullanışlı geri bildirim formu üzerinden online başvuru bırakın. Tasarruf etme şansını kaçırmayın. Video RosCo promosyon kodunu kullanın ve hizmetlerimizde %15 indirim kazanın. Gerekli tüm iletişim bilgileri bu videonun açıklama kısmında yer almaktadır. Ertelemeyin, hemen şimdi harekete geçin.
Statüyü düzeltmek için nereye başvurmak gerekir?
Yabancı bir kişinin ülkemizdeki yasallaştırılması konusundaki sorun başvurunun yapılmasından sonra çözülecektir. Belge İçişleri Bakanlığı'nın bölgesel birim başkanı adına serbest şekilde düzenlenir. Başvurunun metni göçmeni yetkililere başvurmaya zorlayan koşullar belirtilir. En sonunda yasal statüsünün düzenlenmesi talebi eklenir. Genellikle İçişleri Bakanlığı birimlerinde bu tür başvurular için hazır şablonlar ve hangi bilgilerin verilmesi gerektiğine dair talimatlar bulunur. Doldurulan başvuruya gerekli olan belgeler pakete eklenir. Bunlar yasal statü talebinin dayanağına göre değişebilir. Göçmenin elinde kabul onay damgalı başvurunun ikinci bir kopyası veya fotokopisi olmalıdır. İçişleri Bakanlığı'nın damgasındaki tarih kontrollü kişiler sicilinden hariç çıkarma sürecinin başlangıç noktası olacaktır. Belgelerin sunulması sırasında yabancı biyometrik kimlik doğrulaması ve tıbbi muayeneden geçmelidir. Uyuşturucu veya psikotrop maddeler kullanımı olmadığını ve HIV enfeksiyonu bulunmadığını kanıtlamalıdır. Başvuru tarihinden önceki bir yıl içinde kontrol edilmişse tekrar muayene olmasına gerek kalmıyor.
Yabancı kişi harçlar, vergiler, aidatlar, cezalar ve diğer zorunlu ödemeler konusunda borcu olmadığını belgelerle kanıtlanmalıdır. Ayrıca devam eden bir icra takibinin tarafı olmalıdır. Göçmenin sunması gereken diğer belgeler kategorisine bağlı olarak değişir. Eğer yabancının bir patenti veya çalışma izni varsa Rus dilini bildiğini, Rus tarihini ve Rus mevzuatının temellerini bildiğini belgeleriyle sağlanması gerekir. Bir göçmen Rusya'da patent veya çalışma izni olmadan çalışıyorsa, işveren veya işin müşterisi tarafından onaylanmış iş sözleşmesini veya medeni hukuk sözleşmesinin bir kopyası gerekir. Avrasya Birliği ülkelerinden gelen yabancıların izin belgeleri gerek yoktur.
Yabancı sonuçta ne alacak?
Göçmen, tıbbi muayeneyi başarıyla geçtiğinde, biyometrik işlemlerini tamamladığında ve tüm borçlarını ödediğinde Rusya'da yasal kalması için ikamet belgeleri verilecektir. Bunlar geçici oturma izni, patent, çalışma izni olabilir. YAY ülkelerinden gelen vatandaşların ise bir iş sözleşmesine dayanarak geçici ikamet süreleri uzatılacaktır. Özetleyelim. Sınır dışı etme rejimi göç alanında kontrolü güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Yabancılara Rusya'da yasal olarak kalabilmeleri için 10 Eylül 2025'e kadar ek süre tanınmıştır. Gerekli belgeleri düzenlemeyen ve gerekli izinleri almayanlar Rusya Federasyonu topraklarından ayrılmaya zorlanacaklardır. Sadece Rus ordusunda askerlik hizmeti için sözleşme imzalananlar için bir istisna vardır. İşte bu kadar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ben Tavus Karadağ. Herhangi bir sorunuz varsa hemen yorumlara yazın ve RosCo şirketimizin avukatları size tamamen ücretsiz olarak cevap verecekler. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilgi sahibi olun, RosCo ile birlikte olun.